Fekeyfe, Allah soruyor münafıklardan bahsederken. Nasıl olacak halleri? İzâ teveffetumul melâike. Melekler onların canını aldığında yadribûne vucûhehum ve edbâruhum. Yüzlerine ve arkalarına vurarak canlarını aldığında halleri nasıl olacak? O zaman ne diyecekler? Ne diyebilirler? Hiçbir şey yok. Güç bitti. Dünyanın en güçlü insanıydın ama ölüm geldi, melek aldı senden, hadi bakalım. Yapayalnızsın, tek başınasın. Niye böyle oldu diyor Allah? Zalik. Biyennehum, çünkü onlar itteba'u ma eshatallah. Allah'ın gazaplanmasına sebep olan şeylere tabi oldular. Ve kerihu ridvanehu, ve onun rızasını, rızvanını çirkin gördüler. Yani rızasına nail olacak işleri ise hafife aldılar. Ya işte ne yapalım? Yapıyoruz işte biz de. Basite aldılar. Tekrar ifade ediyorum. Çirkin görür gibi davrandılar. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Bunu hayatımızı değiştirmek zorundayız. Bunlar değişmediği müddetçe problem var demektir. Allah Celle buyuruyor ki kafirleri anlatırken, bu bizim için de geçerli. Allah onların bütün amellerini kuşattı. Bir adam düşün, Allah ona iman nasip etmiş. Ezanı duyuyor. Son ana kadar, beş dakikaya kadar bırakırsan, son beş dakikaya namazı bıraktığında şunu söylemiş oluyorsun. Ya Rabbi, senin bu indirdiğin, bunu dille söylesen zaten kafir oldun. Allah muhafaza. Allah'a sığınır. Fakat hareketler böyle. Hareket.